Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta The Broken Script'te oynuyoruz arkadaşlar. The Broken Script modunu size tanıtacağım arkadaşlar. O zaman başladık. Şimdi bakın, burada bir sürü komik komik evet komik dedim ya. <laughs> Komik ne ya? Komik ne? Komik ne? Bakın, kamera yank diye bir tane komut var. Bakın bu ne işe yarıyor. Ne oluyor? Evet. E, gördüğünüz gibi T V. Yani birazcık sesler. Şimdi function safe mode yazıyoruz. Güvenli mod yaptım. Tamam. Şimdi o yank şeyini yeniden bir yazacağım. Bakalım aynı şey olacak mı? Kamera yank. Bir de gülücük işareti yazıyor. Null'la ilgili komutlarımız da var. Bakın. Join eventimiz var. Event. Event. Evet, Null oyuna katıldı. Null joined the game yazdığına göre devam edebiliriz. Şimdi Null oyuna katıldı. Null neler yapabilir? Şimdi gösteriyorum. X-Remix Die. Hello. Rocket Halloween. Falan. Sakin Boy falan. Şimdi Arthur Can't you see? Göremiyor musun? Göremiyor musun diyor bu. Burada. Nasıl bence çok garip. Bu insanlar Allah. Baby Gina. Neyse. Kışkırtıcı işi nedense çok garip duruyor arkadaşlar bunlar ve Secret Game.
Sesi zaten bayağı bir ses çıkartıyor. Bu yüzden sesi direkt kıstım ben. Sizler de kısın bence arkadaşlar orada. Null Sky var. Null Sky. Bakın Null yukarıda. Ve aşırı ve şu korkutucu bir ses çıkıyor. Öyle. O Mission'ın I D'si var. Onun dışında The Broken and Overhaul var. Tek dediği şey arkadaşlar, go away. Git buradan. Evet, git buradan, başarımını kazandık. İnanılmaz. Neden gidiyoruz buradan ya? Ben spawn. Oh, oh. Yaratıcıdan nasıl öldürülebilirim ben? İnanılmaz değişikti. Şimdi bakın ee, ruh var. Uzak diyarlar var. Far away. Skull, Hesser, Hesser, Sirsuit var. Curved, Curved'a bakalım. Null ground, Ingolity, Ingold. Şimdi Broken and Unstable. Artı Null is here. Şimdi arkadaşlar bir tane ayrı böyle değişik bir şey yani, anlayamadığım saçma bir şey. Ve neden geliyor? Çok saçma sapan bir şeyler yaşanıyor. Anlayamadığım şekilde bu arkadaş buraya gidiyor. İngilizce. İngilizcemiz var. İngilizce, İngili, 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 İngili. Ve de far away. Çok yüksek bir ses çıkabilir. Ha. Ses çıkıyor arkadaşlar. İngilizcenizi yani İngilizcenizi burada saklayın. Curved. Curved'da ne, ne, ne saçma bir şeymiş ya Curved. Ama arkadaşlar bunu D X D isim etiketiyle de bulabiliyorsunuz bu Curved'ı. Ama çok az bir ihtimalle. Direkt tek atıyor bir de sizlere Curved. O kadar yani. Garip bir oyuncu denebilir. Başka nelerimiz var? Bir de ruhumuz var, unutmuşuz. Ruh, ruhumuz var bir de. Skull. Bakın Null'un ruhu. Null'un ruhu var burada elimizde. Bir şeye de yaramıyor. Yani Curved burada ne yapıyor bilmiyorum. Yani Null'un ruhu Ruhu bile hiçbir şey yapmıyor bunun. Neden ben de bilmiyorum. Çok saçma. Yani Sherwood nasıl oradan geçemedi acaba? Adam tek yiyor arkadaşlar. Bari bir ölümsüz olsaydı ya. Şimdi ise sizlere bazı komutları göstereceğim. Mesela Mavi sesi var, Broken and Overall var, Advice var, Sky Bedrock, Sky Water. Lighting Event var. Başka Sky, Sky Bedrock. Bakın. Hala şurada bir tane bedrock var. Ben de bunun üstüne tam olarak bakın. Bunun üstünde. Bu burada. Bay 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 bay. Oha, nullar ölüyor. Nullar ölüyor. Arkamdan da zombi saldırıyor. Oha. Bedrock bloğunu keşke kırmasaydık ya. Şimdi sizlere bir şey daha göstereceğim. Bir daha başarılı aldım ama. Şimdi. Şimdi neydi? Give. Bakın. Give. At a broken. Bakın. Bakın. Şöyle. Script yazıyoruz. Sonrasında buraya üst üste koyuyoruz. Bakın. Mesela ee, ne desem, bakın error bir. Error birin arkadaşlar bir de spawn egg'i var. S P V N. Bakın spawn alt tire egg yazıyoruz. Arkadaşlar bu modun dosyalarında bulunan bir şey, yani e, en az komutlarla yapabiliyorsunuz. Bakın. Ana follow geldi, neden ki?
Sonunda arkadaşlar sizlere bahsetmediğim böyle bir saçma sapan bir boyut da var. Buradan direkt çıkıyoruz arkadaşlar. Direkt çıkıyoruz. Orası çünkü arkadaşlar oyunu çökertiyor. Yani bu yaratığa fazla yaklaşmamalıyız. Ve aynı zamanda bunda yüksek ses yok. Bakın. Böyle garip bir ses var. Ve bir ses falan yok. Yani bunlar öylesine yaratıklar işte. Ne işe yaradıklarını ben bilmiyorum. Garip garip şeyler. Dünyayı yok ediyorlar falan. Az önce bizim minnoşu birisi bir yere ışınladı. Bu adamın buraya geri ışınlayacağım. Allah rahmet eylesin. Ölmek için arkadaşlar şu var ya şu hayvan şey şuradaki siyah olan garip şey. E, bu, bu arkadaşı yemek için geliyor yani. Ne oldu az önce? Anlayamadım. Ana adam öldü. Ana yukarıda bir ay var ama o ne kadar küçük bir ay arkadaşlar. Böyle kalsın daha iyi ya, bu daha iyi bir ay. No! Adam tırmanmış. Ee, arkamda şu gri şey anlayamadım. Bakın arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. No here, no here. Anomaly, sub anomaly. Aha bu. Bu dünyayı yiyen bir şey işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hani bizim bizim karaktere kadar ulaşırsa, yani şuradaki dostumuza kadar ulaşırsa bu ölür. Yani büyüyor bu arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi jumpscare yedim. Gittim diye yanına. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra Hetzer. Hetzer'ı bile daha çağıramadım ama. Ben bir ge- gece gece olmuyor. Oha, Null arkadaşlar zamanı kilitledi. Ne? Nasıl nasıl nasıl? Null zamanı kilitledi arkadaşlar. Oha. Dostlar şey olacak. Oha. Null ayarları bozdu. Arkadaşlar kaynak paketlerinde bu var ama Oha. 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 Ne oluyor? Like like like. Ne oluyor? Az önce ne oldu? Bir şey de bunu yapıyor ama ben bir şey çağırmadım ki. Oha. Bu, bu bloklar ne ya? Arkadaşlar nasıl boğulursun? Şimdi arkadaşlar ee, bu dünya lanetli gerçekten. Orasını anladım. Anladım da ama Sabonomali birden mi çıktı o? Bilmiyorum da. Abi bunlar galiba Sabonomali birden çıkıyor. Önceden çıkabiliyorlar galiba. Oha çok yayılıyor ama çok yayılıyor ya. Çok yaydım. Birazcık daha yayalım falan. Yay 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 yay. Bir de arkadaşlar yapılarla çıkabiliyorum, ben yapıları aktifleştirmiyorum çünkü haç falan var. Ya bu yer lanetli gerçekten oğlum. Bu ne? Yiyor, dünyayı yiyor. Oha dünyayı yiyor arkadaşlar, dünyayı yiyor bildiğiniz. Biraz daha yesin yesin büyüsün koçum. Büyü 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 büyü. Büyütüyoruz şu an. Dünya yemesi için büyütüyoruz. E, yiyor da zaten ama. Bir dakika arkadaşlar, bunlar bağlanıyor bakın. Mesela ben arkadaşlar şuraya koydum, birbirlerine bağlanıyorlar. Ne oldu? Bu dünya lanetli. Bu dünya gerçekten bu dünya lanetli. Bu yapı ne? Bu dünya lanetli. Gerçekten lanetli. Su altında bile garip grup şeyler yapıyor. Bu ne oğlum? Ne inşa ettin sen? Ne inşa ediyor bu? Garip grup bir yapı yapıyor. Ama ne yapıyor bilinmiyor.
Bu sabanomiler delirmiş. Her yeri yıkıp kırıyorlar. Nedense ben bunlarla ev inşa edebiliyorum. Çok garip bir yer. Arkam bir sürü şeyle dolu. Aralarında beş yüz tane engel var. Aldığım içerisinde biraz da curved var. Bu ne oğlum, bu ne? Bu ne biçim bir dünya? Ne oluyor burada? Virüs yayılıyor dünyaya. Dünya glitchleniyor. Bu ne oğlum? Burada neden bin beş yüz tane curved var? Ne işe yarayacak bunlar şimdi? Oğlum burada neler oluyor? Ya dünya glitchleniyor. Dünya bozuluyor. Gerçekten de bozuluyor. Ve gerçekten de ışınlandı. Ciddi ciddi lanetli. Neredeyim ben, bir yere ışınlandım. Ne işe yarayacak şimdi? Her yer dünya yok olmasını sağlayacağım. Dünyayı yiyen bir virüs var ortalıkta. Neden dünyayı yiyorsunuz? Be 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 be. Bu dünya lanetli. Aynı anda beş yüz tane. Bundan da var, bundan da var, şundan da var. Virüs bulaştı dünyaya. Bu dünya lanetli. Virüslendi dünya. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Hayvanlar ölüyor. Bu dünya lanetli. Artık dijital sirke dönüyor. Ben buraya beş yüz tane koyarım. Dünyayı glitchleyene kadar koyuyorum. Bu dünya lanetli. Gerçekten de lanetlenmeye başladı. Burası lanetlendi gerçekten. Ben daha fazla buraya bakabileceğim. Bu dünya lanetli. O zaman ben lanetin tam ortasına arkadaşımı ışınlayacağım. Lanetin tam ortasına ışınlandı. Ak ne? Oha. Ne? Bu dünya lanetli. Bu dünya gerçekten de lanetli. Lanet. Bu dünya lanetli. Hasar yiyip duruyoruz. Bu dünya lanetlenmiş gerçekten. Daha da fazla lanetli. Suyun içerisinde nedense yapı oluşuyor. Ne alaka? Ama suyun içerisinde yapı oluşturuyor bu. Bu dünya lanetli. Ne alaka oğlum? Neden burada bir yapı var? Devam devam. Dünyayı glitchli falan virüs yayılmış.
Bu burada çaresizce duruyor. Yanına da bir tane virüs koydum. Ama yeter be oyuncu. Adamın arkasından T geldi. Onu katletti ama. Daha da fazla koyuyorum. Daha da daha da daha da daha da. Her yere. O kadar virüs koydum da. Sen nasıl hayattasın? Hasar yiyor. Neden? Ana virüs. Virüs yayılıyor. Aa. Evet. Dünyayı lanetledik. Virüs neden bu kadar fazla yayıldı? Önündeki bloğu kırayım da öyle artık. Ne? Dünya gidiyor. Aa, bana doğru yaklaşıyor bunlar. Ekranımı sarhoş etmeye geliyorlar. Eyvah. Ben buraları da lanetlemeye gidiyorum. En fazla burayı lanetlemeye. Koyabileceğim kadar koyuyorum. Delice koyacağım. Bu dünya lanetlenecek. Hadi. Hadi. Bir dakika dur. Sonuncuyu kapatmayı kullanacağım. Başka şansımız yok. Function. Kick. Oha! Ne? Oğlum bu özellik bu yaratıkları falan oyundan kaldırıyormuş direkt. Ama biz atılmıyoruz yani. İnanılmaz saçma. Hadi bay bay. Ve arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Görüşürüz. Bay bay.